Mesela şöyle bir resmin önünde çekilin. Şöyle arkada bir resim olsun.
Yabancı bir yere geldik düşünüyoruz.
Bu büyük resim olsun.
İnsanlara yarışlı bir gıdadır, bir meyvedir.
Bu da meyvedir. Hepsi meyve.
Şekere, e, mide eşkimesine iyi gelen bir meyve.
Bu resimler Sultan Hamid Paşa'da kalmış. Şu kadın gene öyle. Bu Kur'an'la okuyor.
Her şey yapıyor.
Biliyor musun? Çok güzel resim. Bizim Adıyaman'a bunu getirene sağ olsunlar.
Afsurları bu, bunun tüz tabutan bilmem ne ben.
Ha, harika. Çok beğendim. Bunu yapan ellere Allah sağlık versin. Allah bunu daha var etsin. Allah bunu daha bunu hizmeti kabul etsin.
Bura bir kayıktır.
Bu kayığa binmişler. Denizde mi, Fırat'ta mı, neredeyse gidiyorlar. Bak.
Ha, bir tanesi düşmüş, yardım edecekler. Denize düşmüş.
Aa, bu düşmüş, bunu çıkarmak için uğraşıyorlar.
Yani buna yardım ediyorlar. Bu o zamanın şeyine göre
Eski zamanda. Bu eski zamanda, şimdi değil.
böyle yardım edebilmişler.
Bu tam eskilerden ama nasıl yapmış halı.
Ya bu el yapımı
Ya el yapım aydın kişi mi?
Bunlar elle yapılmış.
El elle, el kalemle.
Adam yukarıda elle yapılmış.
Elle, kalemle neyse aydın kişi bunu yapmış.
Yapılmıştır.
Millet görsün.
Bu adam çok üzüntü görmüş. Çok üzüntü görmüş benim fikrime göre. Evet. Ona göre bu fotoğrafını çizmişler,
Yapmıştır.
Tabii.
buraya koymuşlar.
Bu da insanlara yarışlı. Bir gıdadır. Bir meyvedir.
Bu da meyvedir. Hepsi meyve.
Şekere, e, mide eşkimesine iyi gelen bir meyve.
Çin'e, Çin'e, böyle.
Bir tattır. E, yemeklere koyar, insanlara yarar.
Şey şey. Bunu,
Acaba bu da bu da şey, bu da limon.
Bu da bu da.
Bu da meyvedir.
şunlar armut, onlar armut, bunlar limon.
Ha, armut.
Bu da meyve, bu da meyve.
Tabii.
Bu limondur, bu
Yarışlı.
Defile bilmem ne.
Biraz zor galiba isimler.
E ben okur yazar burada yok, çat pat. Okul görmediğim için cahilim.
Teşekkür ederim.
Onların ayaklarına sağlık. Çok hoş geldiniz. Var olsunlar. Allah da onları bu şeylerde korusun, daim gelsinler.
Vallahi
Bizim Adıyaman'a hoş gelsinler.
şimdi kızım ben seksen ay yıl başka seksen beş yaşına giriyorum. Bu Adıyaman'da doğdum, Adıyaman'da yaşadım. Yalnız aşiretim ayrı, köylüyüm. Adım Yusuf, at araba Yusuf derler. Ha, bugüne kadar kimse gel bize çekim çekmez. Şimdiki durumda eyvallahımız var, gönderene, çekene.
Tarzında bir e, girişle burada karşılıyor. Sol taraf biraz daha sürrealizme, e, yeni sürrealizm işten bir eser. Diğer tarafta daha e, masal, e, yeni gerçek dışı, gerçek dışı bir background'ı var. Burada farklı bir teknikle beraber yine farklı bir temayı işliyoruz.
Ama başkanım bu şu anda Kahya'daki kaledir.
Kime vereyim? Karşı taraftaki özel olanımızda da burada çok özel bir
Bizim sosyal sorumluluk projemiz kapsamında gerek müzikten gerekse sanattan e, gelip insanlara dokunmamızı istediler. Biz de seve seve e, koşa koşa buraya geldik. Birkaç gündür burada e, ekibimizle birlikte e, İtalyan ressamlar e, Adıyaman'da adlı sergimizi açtık. Ama bir yandan da e, müzikten de burayı tanıtalım istedik. E, doğa güzellikleri çok fazla, tarihi güzellikleri çok fazla Adıyaman'ın ve onlarla birlikte, müziğimizle birlikte çok harmanlayaraktan güzel bir eser çıkaracağız yakında. Ee, burada dengbejlerden oluşan özel müzikler e, sergileyeceğiz e, toplumumuza ve umut ediyorum ki Adıyaman tekrar o eski enerjisine, tekrar o motivasyonunu e, kazanmış olacak.
Adıyaman'a bundan sonrasında da inşallah başkanımızla demin yine konuştuk. Bir sonraki periyot için e, eğer mümkün olursa biz belki bir festival gibi bir şeyler projelendiriyoruz. Eğer onu da burada gerçekleştirirsek zaten hani yüz binler e, bu katılımı gösterecektir, ona da inanıyorum. E, böylelikle artık bir zirve, bir e, şey proje gerçekleştirmiş oluruz inşallah.
Sözü tuttu. Üç gündür buradalar. Büyük bir ekiple buradalar ve bütün ekibiyle hem Nemrut'ta hem Cendere'de hem de Adıyaman'ımızın tarihi yerlerinde çok önemli çekimler yaptılar, çok önemli işler yaptılar, sanatı icra ettiler. Tabii bunun ayrıntılarına çok girmeyeceğim. Önümüzdeki günlerde bu eser ortaya çıkınca bütün Adıyamanlılar ve tüm Adıyaman dostları, hatta bütün Türkiye, bütün dünya Adıyaman'ı bir başka pencereden, Adıyaman'ın güzelliklerini bir başka yorumla, bir başka sesle görecekler, duyacaklar. Bu yaptıkları çalışma gerçekten Adıyaman'ımız için, şehrimiz için çok kıymetli. E, maddi olarak değeri biçilemeyecek kadar önemli ve kıymetli. E, sağ olsunlar. E, hem o iş işlem, işler için hem de bugün burada gerçekten belki de hiçbir Adıyamanlı'nın, hiçbirimizin bireysel olarak ulaşamayacağımız İtalyan ressamlarının üç yüz yıl, beş yüz yıl, binlerce tarihi geçmişi olan kıymetli eserlerini bugün burada e, ve hiçbir bedel almaksızın tamamen gönüllü ve bütün masraflarını da kendileri karşılamak suretiyle getirdiler burada halkımızın, sizlerin e, görülmesine veya e, gezmesine sundular, sağ olsunlar. Bu gerçekten önemli, çok heyecanlandık.